Efendim?
Nasılsın Sıla?
Senden haber bekliyordum. Nasıl geçti toplantı?
Ben de bunun için aradım. Yarın hazır ol. Seni gelip alacağım. Hem biraz konuşuruz.
Ne oldu? Sesim biraz tuhaf geliyor.
Yarın belki seni görürsem daha iyi olacağım.
Niye belki?
Bilmiyorum Sıla. Her şey avucumun içinden kayıp gidiyor. Birileri hep gücümün sınırlarını zorluyor.
Benim söylediklerim yüzünden mi? Ben mi zorluyorum gücünü?
Hayır Sıla. Sen benim gücümün kaynağısın.
Zor günler yaşıyoruz. Ama seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Ama bu ayrı fikirlerde olamam demek değil. Hatta seni çok sevdiğim için karşında olabilirim. Beni sevdiğim şeylerle inandığım şeyler arasında bırakma.
Sen de beni bırakma Sıla. Sen de beni. Hadi uyu şimdi. Seni dünyada her şeyden çok sevdiğimi de unutma.
İyi geceler.